Evet, bugün Roblox'ta sizlerle birlikte en sevdiğim oyunu oynayacağım arkadaşlar. Ama bu sefer yalnız değilim. Evet, en sevdiğim oyunu annemle oynayacağım. Bakalım ne olacak? Gelin başlayalım. Bu arada annem en sevdiğim oyuna ilk defa girmiyor arkadaşlar. Annem bu oyunu uzun zamandır oynuyordu. Hatta ben söylemedim, kendisi direkt bu oyuna girdi. Uzun zamandır da oynuyor. Kendisine bazen yardım ettiğim oldu arkadaşlar. Oyun ne diye merak ettiğinizin farkındayım. Önce bir like'ınızı alayım. <laughs> Like atan ve abone olan herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Hedefimiz 1 milyon abone. Hadi bakalım. Neyse. Şimdi sizlere oyunun ismini göstereceğim. Gelin. Aslına bakarsanız bence oyunun ismini söylememe gerek yok. Çünkü bu oyunu bilmeyeniniz yoktur. Yani en azından beni tanıyorsanız bu oyunu biliyorsunuzdur. Çoğunuz. Evet, gelin oyunumuza geçelim. Ve işte karşınızda Lumber Tycoon. Evet, annemi oduncu yaptım. Annem artık ağaç kesiyor arkadaşlar. Aynen öyle. Bu arada kadın güzel oynuyor. Gerçekten güzel oynuyor. Beni çok şaşırttı. Ve sizlerin de görmenizi istiyorum. Bugün annemle tehlikeli ve eğlenceli şeyler yapacağız. Gelin başlayalım. Annem şu anda beni duymuyor. Gelin annemin yanına gidelim isterseniz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda. Aa, burası kimin arsası böyle ya? Oo, evet. Oo anne, ne haber? Nasıl gidiyor?
İyiyim.
<laughs> O odunculuk işleri nasıl anne? Para kazandırıyor mu?
Evet, çok eğlenceli.
Aa, iyi parası var mı anne? Geçinebiliyor musun?
İdare ediyoruz işte.
<laughs> Oduncu annem benim ya. Evet, bu arada bu raylı sistemi falan anneme ben yaptım. Annem memnun musun? Güzel mi? Odunlar güzel gidiyor mu buradan?
Ay, çok çok rahat gidiyor.
Tamam.
Önceden çok zordu.
Tamam. Bu senin baltan değil mi? Ah be, annem marketteki en iyi baltayı almış. Anne baltayı al hadi, bize bir ağaç kes. Göster bizlere. Ağaç kesme hünerlerini göster gel. Hadi şuradaki ağacı bize kes.
Ama bu çok minik ha.
Ya olsun, önce minikler başlayacağız anneciğim. Hop oy. Hadi taşı. Hadi taşı ağacı. Normalde arkadaşlar anneme yardım ederim. Ben taşırım ama görmenizi istiyorum. Gel bakayım, getir getir getir. Vallahi kadın oynuyor arkadaşlar ya. Helal olsun. Evet. Tamam, hadi şimdi onu öğütme makinesine koy.
Hemen.
Aynen. Hadi onu kes şimdi öğütme. Aynen. Hop.
Kesiyoruz.
Helal be. Helal olsun be. Bak bak bak. Kadın bir de çok doğru noktadan kesiyor. Bakın bazıları onu şuradan falan kesiyor. Ama annem çok iyi ayarlıyor. Direkt onu buradan falan kesiyor. Öğrettim arkadaşlar ben. Annem baya güzel oynuyor. Bakın. Hop. Annem odunu şu anda keresteye dönüştürdü. Çok iyi. Kadın oynuyor bu oyun arkadaşlar ya. Evet, bu videoda ne yapacağız? Anneme bayağı bir sürpriz yapmayı düşünüyorum. Anneme çok güzel bir balta yapacağız arkadaşlar. Bununla birlikte anneme oyunun en güçlü baltalarını hediye edeceğim. Bildiğiniz gibi ben bu oyunu zaten çoğu kez bitirdiğim için her yeri biliyorum sayılır. Yani oyunun her yerini, bütün baltalarını falan biliyorum.
Daha güzel baltalarım mı olacak?
Aynen, daha güzel baltalar olacak. O <laughs> senin elindeki marketteki en iyi balta ama markette satılmayan özel baltalar da var anne.
Oo.
Hatta bazıları hiç yapılmıyor. Bazıları hiç yapılmıyor. İnsanlardan satın alman gereken baltalar var. Şimdi sana onlardan yapacağız. Bu arada annem görmüş olduğunuz gibi bütün odunlarını kırdı ve dönüştürdü. Annem oyunu gerçekten başarılı bir şekilde oynuyor arkadaşlar. Neyse.
Yani vaktimizi boşa harcamayalım, odunları hemen keresteye çevirelim.
Tamam, ben hemen sana yardım ediyorum o zaman. Hızlı bir şekilde şöyle hop makineye yardım ediyorum arkadaşlar. Tamam, onu sen al anne. Hop, bunu da ben koydum. Hop, hemen hızlı hızlı annemin bütün odunlarını makineye atalım ki zaman kaybetmeyelim arkadaşlar. Bu arada akşam oluyor ve ben akşam video çekmekten nefret ediyorum bilmiş olduğunuz gibi. O yüzden sabah olunca <laughs> annemle videoya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, hazır annem buradayken ben de kendi arsamı yükleyeceğim. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Gelin kendi arsamıza gidelim. Anne, kamyonunu ödünç alıyorum. Sıkıntı var mı?
Yok, ben gelemiyor muyum?
Hadi sen de gel. Hadi atla yanıma hadi. Hadi seni de götüreceğim, gel. Hop gel gel.
Hadi bakalım.
Helal olsun. Evet. Annemle şu anda kamyonu atladık gidiyoruz ve şimdi kendi arsamı çıkartacağım. Annem benim arsayı daha önce gördü ama fazla görmedi. Benim arsa bildiğiniz şato arkadaşlar. Zaten daha önce göstermiştim, belki çoğunuz biliyordur arkadaşlar. Daha tam bitmedi. Daha ikinci katını falan yapacaktım oranın ama daha sonra oynamayı bırakmıştım. Anne hazır mısın? Saray yükleyeceğim şu anda sana. Seni saraylarda yaşatacağım. Seni saraylarda yaşatacağım anne, hazır mısın? Geliyor sarayımız.
Hazırım.
Evet tamam. Bekleyelim arkadaşlar, oyun sarayımızı yüklesin. Evet arkadaşlar, şu anda arsamızı yüklüyoruz. Şöyle seç diyelim ve biraz geri çekilelim, sıkıntı olmasın. Evet arkadaşlar, işte karşınızda Samet Karataş'ın malikanesi. Evet, şu an yavaş yavaş yükleniyor zaten. Baya emek verdim buna ve bunu tek başıma da yapmadım aslında. Baya arkadaşlarım da yardım etmişti zamanında. Ve evet, şu anda arsamız yüklendi. Arkadaşlar nasıl? Mekan güzel mi?
Vay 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 vay.
Vay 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 vay. Oğlan yapmış ya, değil mi?
Aynen aynen.
<laughs> Oğlan biliyor bu işi ya. <laughs>
Günlerin emeği var ama.
Ama günlerin emeği var. Gerçekten burayı zar zor yaptım. Neyse. Evet, şimdi arkadaşlar anneme özel bir balta yapacağız. Ona yardımcı olacağız ve annemi daha önce hiç görmediği ağaçlara götüreceğim. Oyunda gizli ağaçlar var bilmiş olduğunuz gibi. İşte takılacağız. Ama önce anneme özel bir balta yaparak başlayacağım. Evet, şu şekilde aracımıza binelim arkadaşlar ve evet, çok güzel. Evet, gelelim şöyle marketimize geliyoruz arkadaşlar. Burada özel bir eşya satın almamız gerekiyor. Bu özel eşyayı şuradan alabiliyorsunuz. Neymiş bu, bir bakacağım ben de. Bunun adı neymiş? Kum torbası. Evet, kum torbasını buradan almamız gerekiyor arkadaşlar. Toplam 3 tane eşya alacağız ve bu 3 eşyayı birleştirdiğimizde özel bir baltaya dönüşecek diyebiliriz. Aynen öyle. Evet, eşyamızı şöyle arabanın arkasına atalım. Anne vallahi çok güzel baltan olacak ha, haberin olsun. Bak senin için şu anda oyunun en gizemli baltalarından birini yapıyorum. Bak çok şanslısın şu an anne.
Oo, hadi bakalım.
<laughs> Aynen, bak senin için en değerli baltalardan birini yapıyorum şu anda. <laughs> Hadi bakalım.
Şimdi tekrar akşam oldu gördüğün gibi.
Evet, akşam oldu. Sabah mı devam etsek? Aynen, bence sabah devam edelim çünkü karanlık gerçekten iğrenç duruyor. Aynen, bence oyuna sabah devam edelim. Evet arkadaşlar, sabah olana kadar anneme arsamı gezdireceğim. Evet anne, burada ışıklar var, nedenini sorma.
<laughs> Burada 3 tane kamyonum bulunmakta. Bunları işte ara sıra alıp kullanıyorum. Gel. Gel gel gel. Bak burada camlar var. Binanın inşaatı henüz bitmediği için evet bak bunlar cam.
Oo.
Görüyor musun?
Tamam.
Binanın inşaatı henüz bitmediği için bunları kullanarak bazen burayı tamamlıyorum. Burada ananas tablosu var. Bak bu ananas tablosu anne oyundaki en değerli şey. 2 milyon falan. Hatta 16 ya bilmiyorum, bayağı pahalı bir şey. Şu ananas tablosu şu anda oyunda gördüğün en değerli şey anne. Bak önünde minnacık duruyor, gördün mü?
Ha, şu küçücük olan.
Aynen, o oyundaki en değerli tablo. Neyse. Burada uzaylı tablosu var. Anne bu uzaylı tablosu konuşuyor. Vallahi konuşan tablo yapmışlar. <laughs> Burada bayağı değerli şeyler var.
Nasıl?
Üzerine bastığın zaman konuşuyor ama şu an kutunun içinde olduğu için yapamazsın öyle bir şey.
Tamam.
Aynen öyle. Gel. Bak burada hediyeler var. Hediye kutusu. Sana bir tanesini verebilirim bu hediye kutularından. Hangisi?
Ne var içinde?
Hadi. Hadi hadi. Hadi bir tane hediye kutusunu seç.
Şunu olsun hadi şu.
Hangisi? Hangisi? Anne şunu ben nereden göreyim? Beyazı mı istiyorsun?
1, 2, ha 3. Üçüncü sıra.
Dur bakayım. Bekle, içeriye gireceğim şimdi. Şunu mu istiyorsun? Hangisi?
Hayır. Şu iki, üçüncü olacak. Yanına gel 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 gel.
Tamam dur, geliyorum geliyorum geliyorum. 1, 2, 3.
Ha, tamam o.
Bu mu?
Ha, aynen öyle.
Bunu mu istiyorsun? Tamam.
Aha.
Hop. Anneme şöyle hediyesini alalım. Evet, annem için burayı bayağı kırmak zorunda kaldım. Dur bakalım. Alalım şunu şöyle. Anne kutunu aldım şu anda. Hadi aç içini bakalım ne çıkacak. Bunun içinde ne olduğunu ben de tam hatırlamıyorum ama hadi aç bakalım. E'ye bas, aç.
Bakalım.
Açıyor annem kutuyu. Oo! Aa! Vay anne, kızak. Kızak çıktı.
Ha.
Bak kızak resmi var. Aa! Anne kızağın oldu artık.
Ha.
Hediyeden kızak çıktı. Noel Baba'nın kızağı çıktı bak. Görmüyor musun?
Çok güzel. Evet gördüm, çok güzel.
Tamam, seni bununla gezdireceğim o zaman, tamam mı? Noel Baba'nın kızağıyla gezdireceğim seni.
Tamam.
<laughs> Tamam.
Çok güzel, iyi bir hediyeymiş ha.
Aynen, güzel hediye ya. Ben sana kötü hediye verir miyim anne? Neyse durun. Arkadaşlar şurayı biraz toparlayayım. <laughs> Anneme hediye vereceğim diye dağıttım biraz. Heh. Ben biraz düzen hastası olduğum için burayı toparlamam gerekiyor. Neyse. Tamam, ben burayı daha sonra hallederim. <laughs> Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Annemin kızağını alalım şöyle. Anne gel, bununla seni gezdireceğim. Hadi gel bakalım. Biz bu araçla mı girmiştik içeriye? Bu bizim aracımız mıydı? Şu ha, dışarıdaki mi bizim?
Dışarıdaki
Tamam.
benim kamyon.
Arkadaşlar şöyle. Ha tamam, bu kamyon senin değil mi? Okey. Evet, şu şekilde annemin kızağını çıkartalım. Anne gel kutuyu aç. Arkadaşlar bunu daha sonra annemin arsasına koyacağım. Şimdilik zaman kaybolmasın diye bu kızağı kendi arsama koyuyorum. Hop. Tamam. Anne bak, kızağın hazır. Bu senin.
Oo, çok güzel bir şeymiş.
Aynen. Tamam. Aynen.
Ay, al al.
Sen bin ona, bin ona, bin ona sen. Tamam, ben seni götüreceğim şimdi. Hop. Ha, tutamıyorum. Ha, ben bunu niye tutamıyorum? Evet, buna birisi bindiği zaman tutup kontrol edemiyormuşuz. Anne senin için bunu kendi arabama bağlıyorum. Şöyle. Heh. Anne bin arkaya. Gezdireceğim seni. Bin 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 bin. Atla atla atla. Kızağa atla. Hop. Evet. Anne hazır mısın? Gezdireceğim şimdi seni. Hop.
Hazırım.
Hop. Wee. <laughs> Hop.
Aa,
Yeah.
<laughs> Allah, kaza yaptık. Neyse oğlum. Arkadaşlar gelin özel baltayı yapmaya başlayalım. Hazır sabah olmuşken gelin köprümüzden karşıya geçelim arkadaşlar. Diğer haritadaki marketlerden almamız gereken birkaç tane eşya var. Onları almamız gerekiyor. Hızlı bir şekilde gidelim. Ve evet, şu anda köprümüz iniyor, iniyor, indi. Tamam, gelin hızlı bir şekilde gidelim. Şuradaki marketten almamız gereken bir şey var arkadaşlar. Eşya var. Eşya diyelim aynen. Evet, şu anda markete geldik arkadaşlar. Anne buradan istediğin bütün eşyaları alabilirsin. Parasını ben ödeyeceğim. Gel. Gel gel gel. Bak burada bir sürü ev eşyası var. Koltuk var, ışık var, lamba var. Hepsinin parasını ben ödeyeceğim. İstediğini beğen. Bak burada koltuklar var.
Şimdi kalmayayım. Sonra arazimi genişletince alayım.
Tamam tamam, şimdilik istemiyorsun. Bak burada ama çok güzel koltuklar var ha. Vallahi bak. Bak şu koltuğun rahatlığına bak.
Evet, güzelmiş.
Oh. Bak görüyor musun? Mis gibi bak. Oh, gördün mü?
<laughs> Çok güzel.
Bak bak çok güzel alayım bundan sana bir tane. Koltuk istiyor musun? Bak 3 kişilik de var.
Ya evim yok şu anda. Minicik evim var.
Aa, anneme ev yapalım. Evet arkadaşlar, anneme bir ara ev yapalım neyse.
Daha sonra. Aynen daha sonra.
Tamam, daha sonra. Şuradan bir tane ampul alacağım senin için. Neden bunu aldığımı sorma. <laughs> Göreceksin zaten. Şu anda ihtiyacımız var buna. Evet, şimdi bunu satın alıyoruz arkadaşlar. O 2600 dolar. Arkadaşlar ampul de ne pahalıymış ya. Neyse tamam. <laughs> Gelin ampulümüzü şöyle aracımıza atalım. Gel anne gidiyoruz. Ama bak almak istediğin bir şey varsa al. Dur ya, ben sana bir hediye alacağım. Oğlumdan bir hediye. <laughs> Arkadaşlar anneme güzel bir hediye alacağım. Görüyorsunuz zaten şu anda çok kaliteli, çok güzel bir hediye. Bunu annem için alacağım. <laughs>
Ne? Tuvalet.
Aynen. Çok güzel bir hediye değil mi anne?
Çok güzel, evet.
<laughs> Hop, evet, anneme tuvalet satın aldım. <laughs> Tamam dur. Şunu atalım şuraya. Anne kıza atla. Gidiyoruz hadi. Hop, hadi bakalım. Evet, şimdi ormanın içinde gizli bir dükkana gideceğiz arkadaşlar. Oradan da bomba ve konserve satın alacağız. Neden? Göstereceğim, merak etmeyin. Evet, dükkanımıza geldik. Hemen şuradan alacaklarımızı alalım arkadaşlar. Hop. Ay bu kral da benim gibi gözlük takıyor. Selam. <laughs> Evet arkadaşlar, burada neyimiz var? Evet. Aa, solucanmış bu. Solucan. Aa tamam. Bunun içinde solucan varmış. Neden anlamıyorum. Neyse. Arkadaşlar gelin bunu satın alalım. Bu da 3200 dolarmış. Hop hemen şunu şuradan satın alalım. Bunu aracımıza atalım şu şekilde. Bana bir iki tane de bomba gerekiyor. Anne sen kıza geç otur bekle, ben geliyorum. Şuradan da bir tane bomba satın alalım arkadaşlar. Bomba çünkü baya lazım olacak. Hop bombayı da şöyle alalım. Hop tamam aldık, çok güzel. Bir bomba daha satın alacağım, ne olur ne olmaz diye. Belki bir yerde mahsur kalırız arkadaşlar. Bomba gerçekten bu oyunda çok önemli. O yüzden bir bomba daha şu anda satın alıyorum. Evet tamamdır arkadaşlar, bütün eşyalarımızı topladığımıza göre gelin artık gidelim. Şimdi sizlerle birlikte oyundaki gizli yerlerden birisine gideceğiz. Hadi bakalım. Evet şu anda köprümüze geri döndük ve köprüden tekrar karşıya geçiyoruz. Annemi çok güzel bir yere götüreceğim. Bu oyunda çok güzel bir yer var arkadaşlar ve annemi şu anda oraya götürüyorum. Köprümüz insin. İndi. Tamamdır. Umarım kaza yapmayız çünkü arkamızda bayağı eşya var. Kaza yaparsak bu eşyalar düşecek arkadaşlar.
O yüzden baya dikkatli sürmem gerekiyor. Umarım bir şey olmaz. Tamam. <laughs> Gelin dağlara doğru ilerleyelim. Annemi daha daha çok güzel bir yere götüreceğim. Evet arkadaşlar, şu taraftan ilerliyoruz ve çok kişi aslında burayı bilmiyor. O yüzden ben de sizlere göstermiş oldum. Ve evet arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz gibi bir kayalık var. Ben bu aracı burada durdurayım. Anne sakın ondan inme. Onda kalsa, tamam mı? Çünkü şu anda çok tehlikeli bir şey yapacağım.
Tamam.
Patlayabilirsin. Baya tehlikeli bir şey.
Tamam.
Arkadaşlar bombamızı alıyoruz. Evet, şu anda yaptığımız şey bayağı tehlikeli. Aman dikkat edin arkadaşlar. Bomba sakın elinizde patlamasın. Yoksa çok kötü şeyler olur. <laughs> Şimdi şuradaki kayalıkları patlatacağım. Evet şöyle içeriye doğru bombayı bırakacağım arkadaşlar. Hop. Yaktım bombayı. Kaç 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 kaç. Kaçın. Kaçın ve boom.
Oo.
Evet, biraz daha büyük bir patlama bekliyordum aslında ama olmadı. Neyse. Yukarıda bir tane taş kaldı ama sorun olmaz herhalde. Evet, gidebiliriz. Evet, şimdi patlattığımız kayalıklardan şöyle aracımızla geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi burası görmüş olduğunuz gibi karlık bir arazi ve etrafta ağaçlar falan var. Hatta şurada bir ev var görmüş olduğunuz gibi. Ama bizim buralarla işimiz yok arkadaşlar. Bizim işimiz oyundaki gizemle alakalı. Şimdi oradaki gizeme götürüyorum annemi. Bakın arkadaşlar, buralarda bir tane gizem var zaten, görürsünüz şimdi. Aynen, tam burada bir tane gizem var. Bunu genelde herkes bilmiyor. Anne araçtan inebilirsin. Gel. Bakın arkadaşlar, burada bir tane kartal mıdır artık şahin midir bir simge var. Bunun hemen altında bir kapak var arkadaşlar. Anne sen atla içeriye, ben eşyaları yolluyorum. Gir içeri, gir gir gir. Aynen. Sen orada oturan 3 tane adam olacak, onların yanına git.
Aa, İnsanlar var burada.
Aynen, aşağıda 3 tane insan var, onların yanında otur. Orada bir tane masa olacak sana özel.
Oturdum.
Aynen, sen oraya otur, ben eşyaları yolluyorum. Birazdan ben de geleceğim sana. <gasps> Acaba bombanın fitilini ateşleyip içeriye mi atsam anne? Ne yapayım, öyle bir şey yapayım mı?
Ölürüz hepimiz.
Dur dur, bekle bekle, yapacağım, dur. Hop. <laughs> İnşallah ölmezsin anne. Sana bomba yolluyorum, hazır mısın?
Ölürüz.
Sana bomba yolluyorum anne, hazır mısın? <laughs> Bombayı ateşleyip sana yollayacağım.
Hazırım.
<laughs> Yapayım mı öyle bir şey? Yok yok, yapmayayım, tamam. Yazık arkadaşlar kadına, trollemeyeyim. Evet arkadaşlar, eşyalarımız zaten buraya düşmüş. Eşyalarımızı şöyle getirelim. Masaya koyalım. Hop, bunu da koyalım. Hop, diğer eşyamız nerede? Burada, bunu da koyalım. Tamamdır. Evet, şimdi anne burada 3 tane eşya var görmüş olduğunuz gibi. Kum torbası var. Ampul var bir tane. Bir dakika, bir tane ampul var. Bir tane de solucan yemeği var. Şimdi bunları kime vereceğimizi bulmamız gerekiyor. Bence kum torbasını buna vereceğiz. Doğru hatırlıyorsam. Ampulü buna vereceğiz. Solucan yemeğini de buna vereceğiz. Doğru yaptım mı? Galiba yanlış yaptım. <laughs> Galiba bir yerde yanlış yaptım. Evet, bir yerde yanlışlık var. O zaman bunu buna verelim. Bunu da buna verelim. Olacak mı acaba şimdi? Olması lazım. Aha, oldu. Anne yukarıya bak. Anne yukarıya bak, bir şey geliyor. Görüyor musun anne? Bak yukarıdaki deliğe bak, bir şey geliyor.
Evet, bir şey geliyor.
Hop.
Ne geliyor?
Bir balta geliyor anne.
Aa, aa.
Aynen. <laughs> Bu balta senin anne, al senin olsun. Hop. Aha. Anne baltayı düşürdün. Adamın üstüne düşürdün baltayı. Bizi dövecek şimdi. Niye düşürdün?
Alamıyor musun anne? E'ye bas. E'ye bas anne. Aha aldı.
Aldım, aldım.
Vallahi hayırlı olsun, evet. Annem şu anda ilk özel baltasını aldı arkadaşlar. Anne hayırlı olsun gerçekten.
Sağ ol, çok teşekkürler.
O rica ederim, rica ederim. Ne demek, ne demek, ne demek. Sen şimdi 2 dakika içeride kal. Anne.
Niye?
Aa çıktı ya. <laughs> Bomba atacaktım üstüne. <laughs> Çıktı ya. Neyse bir tane ağacı patlatayım bari. Sen orada kal, ben bir ağacı patlatacağım. Dur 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 dur. Hatta patlatmayayım, ne olur ne olmaz. Belki mahsur kalırız lan. Boşuna harcamayayım bombayı, dur. Tamam.
Bence de.
Arkadaşlar gelin annem baltasını denesin. Anne hadi ağaca vur bakayım nasılmış. Hop. Hop. Güzel mi anne balta?
Çok güzel.
Baya hızlı kırıyor değil mi? Hop vur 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 vur.
Aha, al.
Vur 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 vur. Ve evet.
O!
Görmüş olduğunuz gibi annem ağacı <laughs> direkt devirdi arkadaşlar.
Of, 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 of.
Ve evet, anneme bir hediyem daha var.
Ağaç da çok güzelmiş ha.
Anne al, oyunun en iyi baltası senin olsun. Hop odunun üstüne koydum. Bu oyunun en iyi baltası şu anda. Hadi bunu da al. Bunu da al.
Ama çok çok baltam oldu.
Ya bir şey olmaz, saklarız onları. Al onu eline. E'ye bas. Evet, annemin şu anda bir sürü baltası oldu. Anne bunlar yerde kalmaması lazım. Bak yere düşürdün.
Dur alacağım.
Bunlar karın içinde kaybolur bak. E'ye basıp al hemen. E tuşuna basıp al, yoksa kaybolur bunlar. Evet arkadaşlar, şimdi annem dünyanın en iyi baltasını deneyecek. Anne gel buraya. Neredesin? Anne. Arkadaşlar annem kayboldu. Ha gel gel. <laughs> Tamam şimdi elinde dünyanın en iyi baltasını al.
Önümü hayır.
Evet arkadaşlar, şimdi annem dünyanın en iyi baltasını deniyor. Vur anne. Hop. Hop bir. Bir tane daha vur. İki. Hop bir tane daha vur. Üç. 3 vuruşta.
O!
3 vuruşta kocaman ağacı devirdi arkadaşlar annem.
3.
Anne yeni baltan hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan.
Teşekkürler. Süper bir şeymiş.
Evet. Evet arkadaşlar, anneme böyle bir sürpriz yapayım dedim. Eğer güzel bir like gelirse bu oyunda anneme evde yapabilirim. Tabii güzel bir like atmanız lazım. Belki de ikinci kanala böyle bir video atarım. Aynen, anneme ev yapmamız lazım. Bence anneme güzel bir ev yapabiliriz arkadaşlar. Neyse, gelin arabamızı alalım ve evimize geri dönelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu videoda anneme bayağı bir hediye aldım. Görmüş olduğunuz gibi annemin kızağını da buraya koydum. Anne sana son hediyeni veriyorum, gel. Gel anne. Hop. Hop evet anne son hediyen. Gel bakayım beğeneceğim mi, gel. Gel gel gel. Bak.
Oh! Oh!
Bak bu son hediyen. Hop beğendin mi anne?
Çok beğendim, evet.
Bak sana bir hediyem daha var. Bak.
Bom.
Lan kaç kaç anne, kaç kaç. <laughs> Kaç. Allah. Güm. Oy. <laughs> Annemin arsasını patlattı. <laughs> Neyse bir şey olmadı değil mi? Baltalarım duruyor. Baltalarım duruyor.
Ha, yok duruyor, duruyor.
Evet tamam. Arkadaşlar ben burayı daha sonra toparlarım. <laughs> Böyle güzel bir final yapayım dedim. Annemi patlattım neyse. <laughs> Tamam. Arkadaşlar bugünlük bu videonun buradan sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte en sevdiğim oyunu annemle oynadım ve gayet eğlendim ben bu videoyu çekerken. Umarım sizler de bu videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Hedefimiz 1 milyon abone ve bunu başarabileceğimize inanıyorum. Umarım başarabiliriz. Neyse, başka bir videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.